Merhaba arkadaşlar, gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen kartlarla oluşturulan desteler göstereceğim. Ama tabii ki burada küçük bir harmanlama yapıyoruz yeni kartlarla. Şimdi bir ışık muhafızı muhabbetine girildi. Afet, Viego tarafı, Afet tarafı, Akshan tarafı da ışık muhafızı tarafı. Ben tabii ışık muhafızı tarafını tuttum. Gerçi bir şey değişmiyor da. Yeni şampiyonumuz Viego'yu bir gösterelim. Her tur ilk defa bir dost birim öldüğünde bir Yutan Sis çağırıyor. Yutan Sis de bir manalık, birebirlik bir hayali kart. Bu kart geldiğinde, çağrıldığında elindeki tüm dostlar, dost Viego kartlarına ve diğer her yerdeki Yutan Sis kartlarına artı bir artı bir kazandırırsın diyor. Şimdi bu kart geldiği zaman Viego artı bir buff alıyor. Bu ejder tabii ki Viego'ya bağlı olduğu için bu da ne oluyor? Bunlar da buff alıyor. Şimdi Nasus'la bunu destekliyoruz. Nasus kartı da bu katledilen her kart için bir artı bir buff alıyor. Daha önceden biliyorsunuz ki Thresh'le Nasus'u kullanırdık. Bu sefer tam tersi Viego'yla Nasus'u kullanıyoruz. Çünkü Viego da sürekli buff alıyor ve ikili combo olarak bence gayet başarılı oluyor. Yeni kartlardan agroyu doldurması açısından define arayıcısı var. Bu bir manalık ikiye bir. Çağrıldığında Yükselen Kumlar adında bir büyü kartı elinizde oluşuyor. Bu da yavaş bir karttır. Bu kartı oynadığınızda beşe ikilik bir kumdan savaşçı veriyor. Bunu hatta Enabling Sivir destelerine de koyuyorlar. Shurima olduğu için bunu da Sivir'e koyuyorlar. Çok da güzel oluyor. Çünkü beş olduğu için yüksek bir demeçle Sivir falan seviye atlamasında bayağı, bayağı bir kolaylık sağlıyor. O yüzden agro doldurması için define arayıcısı var. Tabi biraz oynadık. Happy ziyafeti koymaya gerek koyduk. Çünkü bazı büyük kalkanlarını bozmak için bize hızlı bir kart lazım. E burada sadece elimizde karga karı var ve bundan iki tane var. Elimize gelmeyebilir. Kart feda edilmemiş olabilir. O yüzden oynayamadığımız için Happy ziyafeti koyduk ki büyük kalkanı olan bir kartı yok edebilelim. O yüzden koyduk. Belki çok spesifik durumlarda bir canı kalan bir kartı da yok etmek için kullanabiliriz. Doymaz Kasap zaten lanetli bekçiyle beraber kombolandığında katledilme özelliği olduğu için Nasus'ta ne yapıyor? Artı bir buff alıyor. Öte dünyaya bakış var. Kart çekmek için tabii ki. Aynı şekilde Ruh Sürüğü de bir kart birimini bizim dost birimi öldürerek iki tane kart çekiyoruz. Tabii ki gene kendi kartımızı öldürdüğümüz için gene katlet özelliği çalışıyor.
Oyunun ilerleyen safhalarında eğer işgalci Hydra'ya atabilirsiniz. Bu yeni bir kart arkadaşlar. Bu bir ejderha. yediye altılı çok güçlü bir kart bu arada. İnanılmaz overpower dediğimiz, bu O P dediğimiz durumlardan biri. Korkunç özelliğine sahip, çağrıldığında ya da tur başı bir Yutansis çağırıyor. Yani her tur bir Yutansis geldiği için Viego artı bir buff alıyor. Böylece Viego sürekli arttığı için de güçleniyor, güçleniyor. Artık oyun kontrollü bir düzeye geldiğinde, yani diğer oyuncuların dediği late dedikleri olay, oyun uzadığı zaman artık geri dönüşü olmayan bir yola geliyorsun ve Viego bayağı bir engellenemez hale geliyor. Bu, bunu bazı destelerde iki de görebilirsiniz. Ben önce bir iki koydum ama sonradan vazgeçtim. Bir tane koymayı tercih ettim. Çünkü sürekli kart çektiğimiz için Ruh sürüyor olabilir, öte dünyaya bakış olabilir. Yani kartları çektiğimiz için elimize gelebilir düşüncesiyle bunu ben bir de tuttum. Şimdi oyun bu kadar ilerledikten sonra tabii ki çok spesifik bir can kaldığında Hünharlıkla, yedi manalı Hünharlıkla oyunu direkt olarak bitirebiliyorsun. Bu da ne yapıyor? Tabii ki de oyunu bize çok hızlı bir şekilde kazanmamızı sağlıyor. Burada bahsetmem gereken merhametsiz avcı arkadaşlar. Daha önceden tabii bu yeni bir kart değil ama yine yeni geldi sayılır diyebilirim. Bir düşmanı kırılganlık veriyor. Burada senin o anki stratejine göre belirlediğin kartı kırılganlık verip ona göre bir ayar çekiyorsun. Çok acayip derecede oyunu domine ediyor bu kart. Çok etkili. Yeni kartlardan biri, burada bir Kamavor askeri var. Çağrıldığında, çağrıldığında bir Yutansis çağırıyor. Gördüğünüz gibi. Bu da ne yapıyor? Yutansis çağırdığı için artı bir artı bir buff veriyor gene Viego kartlarına. O yüzden bu da çok etkili. Çünkü bunu oynuyoruz ki üç mana olduğu için hem üçe üç güçlü bir kart. Güzel. Hem savunabiliyorsun hem atak da yapabiliyorsun. Korkunç etkilere karşı da bayağı bir iyi. Çünkü üç olduğu için. Doğal olarak Yutansis'le beraber kombolandığında, ya kombolandığı için bizim için bayağı bir buff veriyor. Sanırım yani diğer kartlarda da Yiğiten İlah var. Bunlar tamamen agroya doldurmak için arkadaşlar. Yani saldırıyla engellemek için var. Gene çok spesifik büyük kartlarını engellemek için hükümsüzlük ayini var. Kendi bir birimimizi yok ederekten bütün oynanan o, o hızlı ya da işte yavaş büyüleri ya da yetenekleri engelleyebiliyorsun. Ya da mana, bir tane mana taşın giderek, bir tane mana taşını yok ederek bunu oynayabiliyorsunuz. İki türlü oynama şekli var. Tamamen size, size bağlı. Bir de ben bu desteğe iki tane intikam koydum. Çünkü oyun ilerlediği zaman Karşı tarafta güçlü bir kart olabilir. O kartı intikamla yok edebiliriz. Bu da bize bayağı bir avantaj sağlar. Çünkü bazen şey oluyorsun yani ulan diyorsun intikam olsa elimde bak şimdi bu adamı yenerdim ya da işte yok ederdim kartını da diyorsun. Öyle anlar geliyor. O yüzden intikam koymayı tercih ettim. Bazı destelerde bunu göremezsiniz. Yani genelde intikam koymuyorlar ama ben intikam koymayı seviyorum. E, bayağı da yarar sağladığını düşünüyorum. Böyle bir deste umarım beğenirsiniz. Eğer YouTube'da ilk kez izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı çok isterim tabii ki de. Çünkü beni desteklemiş olursunuz. Bir de çan seslerini açarsanız o da ayrı bir güzel olur. Çünkü tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Videoda like atmayı lütfen unutmayınız. Boynunuzun borcu değil ama paylaşırsanız daha çok geniş kitlelere erişebiliriz. O zaman videoya geçelim. Komboları kolay değil ya, zor. Çünkü kontrollü bir oyun gerekiyor. Kontrolden sonra Viego olayı bitiriyor zaten. Hakimiyeti kurarsan bitiyor yani. Şu ikisini atayım. Küçük şunları agro toplarız. Şunu atacağız önce. İlk tur onda. İlk turu boş geçer zaten. Genelde ama aynı karttan varsa boş geçmez.
Git altını getir Davul.
Ne olur beni unutma ufaklık. Lütfen.
Bir boş daha geçse mükemmel olmaz mı? Hayır. Bak eskiden bunu vurduğunu görüyorduk. Üzerine gelince artık vurduğunu göremiyorum ya. Uyuz bir şey değil mi? Oha! Yok artık. Ulan bari bir tanesinin nexus'u vurur ya. Şaka gibi ya.
Kan ve ter kokusunun üstüne yok.
Bende görünüyor. Yok. Bende mi sıkıntı var acaba? Kurşun yağmurun üzerine geldiğim zaman hangi mobları vurduğunu göremiyorum. Gözle görebiliyorum.
Zengin olacağız.
Kalbimi kırıyorsun şu an direkt saldırarak ama. <laughs> Ben zaten unlucky'ler. Unlucky olduğum için hep flap'tan çok zor çıkıyorum ya. Yemin ediyorum şanssızlık yüzünden kaybediyorum paso.
Gittiğim yere katliam da gelir.
Hem teslim olamazsın. Etmeyin kızanlar.
Kaçmalarına bayılıyoruz.
Ben siz mi başladın?
üç kartı var diye rahat oynuyorum şu anda. üç kart bıraktı elinde. Tamam, sıkıntı yok. Nasıl ya?
Ecelleri benim. Kılıcımı kemikleriyle deleceğim.
Diğer kartı engelleyemez herhalde, bir kartı var yani şu an. Onu da engelleyecek hali yok yani. Artık yani şu an. Bunu engellerse yuh derim. Ha. Yani bir zahmet. Zahmet olacak yani şu an. Ha, elinde bir tane daha olduğu için rahat hareket ediyormuş.
Ebediyen saklanamazsın Nasus.
Lan seni var ya. Viego oynayacağım, dur. Yalnız Viego çekeceğime inandım herhalde. Viego çekeceğim için herhalde. Şu an vallahi Viego çektim ha. Gel lan buraya.
Çektiğim azabı tüm dünya tadacak.
İnşallah iğrenç bir kart çekmişindir.
Acımak yok.
Kralına itaat et.
Aleykümselam Beyazıt'cığım, hoş geldin.
Bir sonraki. Kraliçem beni sisin ötesinde bekliyor.
Göğüs eti mi but mu?
Buyuruldu.
Burada ya hareket edersin ya ölürsün.
Hay abanana ya.
Bir dakika, şöyle bir şey seçsem. Aa, çalışıyor mu? Saçma ama. Büyük kalkanı bozulmuyor öyle ama. Saçma. Hem de katıksız saçma yani.
Yarimi duyuyor. Beni çağırıyor.
Çekil yoldan.
Ee, başlayalım artık.
Daha bana olduğu için.
Beni durduramazsın.
Allah'ım inşallah engellemez. İnşallah engellemez. İnşallah engellemez. İnşallah engellemez. İnşallah engellemez. Engelleyecek. Ne vurdu? Ne vurdu? Kime vurdu? Oh.
Bana teslim ol. Kara sis her şeyi tüketecek.
Evet, reklamları açtım.
Misafir gelmiş.
Hadi kızanla oyuna.
Yeah.
Onsuz sadece karanlık var.
Aa, geldi benim gene. Tatlı patates, tatlı patatesim geldi bak. İlk ben başlıyorum. Lütfen bir mana gelsin. Geldi. Adamsın be.
Biraz daha. Tamam.
Gaplı Asas. Aynen, YouTube'a attım videosunu.
Sessiz ol.
Kripto yapılıyormuş artık YouTube'da. A- anlık yerleri kripto alabiliyor, alınıyormuş. Oo, güzel kart. İlginç bir hamle oldu. Demek ki elinde çok büyük kartlar var yani bir manalık bunu attığına göre. İki mana kart pardon. Peki pusmaması çok özel olmaz mı? Pustu be, tüh. Niye pusuyorsun ki yani?
Uzak varmış.
Ayıp yani.
En lezzetli yerinden kesivereceğim.
Direkt saldıracağım ya. Direkt yedi vuracağım çünkü. Can puan on bir kalıyor.
Hadi kızanlar.
Git altını getir davul.
Beni tanımıyor olamazsın ufaklık.
Agro dolu var ya, acayip anti pusu bence bizim deste. Baksana. Acayip kitliyor adamı. Direkt kitliyor ya. Direkt yani. Rek'Sai'ye mi attı acaba?
Denize asla arkanı dönme.
Okey, pas. Saldıracak. Pusu yaptı çünkü. Hadi.
Payımı alıp seni hatırlıyorum.
Hayda. En güçlü kartımı çektin ama ya. Evet, deste Rek'Sai varmış.
Yaşayanlar ya itaat edecek ya ölecek.
Tanınmalıyım.
Darbe alacak bazılarından.
Seni gözüm ısırmıyor.
Vay be, feda etti.
Bana teslim ol.
Alim dünya.
Diğerine level alacak.
Ona da göz koymuştum.
Rek'Sai oynayacak bence. Elinde Rek'Sai var çünkü. Elinde Rek'Sai var. Rek'Sai.
Sayende hep güvendeyiz.
Kart çekeceğim. Bunu seviye atlaması lazım. Yani şey, ileri buff alması lazım.
İtaat edeceksin.
Tamam bir bize. Of, best be. Seni yemin ediyorum.
Aferin sana.
Çok iyi oldu. Bak, hepsi ziyafeti koymanın en güzel yanı şu an.
Buraya kadarmış.
Şu anda best oldu. İyiyim, teşekkür ediyorum Yarası Murat. Sen nasılsın? Hayda. Okey, Rek'Sai feda etti. Şimdi ejderha. O zaman showtime desem mi acaba yoksa? Bence diyeyim ya. Abone var çünkü. Ay, bunu koyacaklar. Şimdi gördüm ona.
Dokunma.
Neyse, boş ver. Tarif yaparız sonra.
Etmeyin kızanlar.
Vallahi sonradan gördüm ha. Allah versin. Tamam. Şunu oynayacağım. Yes.
Çağların içinden.
Sakın. Hepsini engelledik. Best. Korkunç olduğu için. Akşam destesi yaptım. Evet.
Çarkın vuruşu hiç durmaz.
Oldu. Hatta akşam akşam Lee destesi. Yes be. Finish abi. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Tüm videolarımdan haberdar olabilmeniz için çan seslerini açmayı da unutmayın. Canlı yayınlarım Twitch platformunda olduğunu söylemek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.